Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Türk Prime arkadaşlar. Yani serimize devam ediyoruz, Minecraft Survival serimize. En son arkadaşlar ev yapacağım demiştim. Arkadaşlar evimizi yapacağım. Ya çok arkadaşlar abartılı bir ev olmayacak yani, küçük bir ev yapsam yeter yani. Çok da büyük olmasına gerek yok. Yani çünkü arkadaşlar içine fırın, sandık, çalışma masası, yatak koysam yeter. Bu ev için fazla bile. Değil mi? Arkadaşlar şimdi buraya güzel bir ev yapacağıma eminim. Zemini e, huştan olsun. Huş bence güzel yapar. Evet, ya da meşeden mi olsa? Kararsız kaldım arkadaşlar. Yorum. Ben evi yapana kadar siz yorumlara yazın. bir, iki, beş, altı, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam yetiyor. Ee, biraz daha devam edelim. Tam hizayında yapmışız. iki, üç, dört, beş, altı. Hayır, yanlış koyduk arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Şöyle geçelim. Ha. Bu arada arkadaşlar çok acıktım yani. Oyunda da gerçek hayatta da. <laughs> Arkadaşlar bu arada dışarıdan sesler geliyor birazdan. Yani galiba arkadaşlar çocuklar oyun oynuyor dışarıda. O yüzden arkadaşlar birazdan dışarı bakacağım ne yapıyorlar diye. Arkadaşlar <laughs> kurbağaya benzedi, bir şey diyeceğim. Burak Koroğlu'ya benzemedi mi? Ya yeşil olsaymış şu bloklar ya da böyle beyaz ve siyah olsaymış, yani gözü de şurada olsaymış, ağzı da şu, altta da beyazlar, üstte yeşiller, oh oldu. Neyse arkadaşlar ben dışarı bakıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar yani evimizin çatısını yapacağız şimdi. Bu arada ev oldu.
Evimiz arkadaşlar böyle bir meşale için aslında bir tane kömürümüz var, meşale yaparız. Değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar bir yerleri öyle kazalım. Bunları çünkü arkadaşlar kuştan karar verdim bu arada arkadaşlar, düşünüyordum. Kuştan yapacağım. Alalım bazı toprakları, belki lazım olur. Yalnız arkadaşlar ve kapı da yapalım. <coughs> Kapı için şundan, tamam. Şundan yaptık, güzel. Şimdi ulan ben neden baltayı kırmıyorum diye sormuşsunuzdur arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Işınlandım. Kim beni çekti? Şaka lan şaka arkadaşlar. Ben videoyu durdurup geldim. Arkadaşlar ben biraz odun kırdıktan sonra geliyorum. Arkadaşlar biraz odun kırdım. Bu arada akşam olacak. Uyumam lazım. Şunları şey yaptıktan sonra. Şimdi arkadaşlar uyuyorum. Daha gece olmadı diyor. Aynen aynen daha gece olmadı. Arkadaşlar köz. Şaka lan şaka şaka. <clears throat> Sabah olmuş. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapınca gördüğünüz gibi yatak yok oluyor. Ama burada yatak yok ol. Canım nasıl gitti benim? Arkadaşlar bir şey bana vurdu mu? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Bir şey bana vurdu mu arkadaşlar? Arkadaşlar yatak burada mı gizleniyor öyle yapınca? Ben anlamadım nasıl oluyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ya, şöyle evimizin kapısını ayarlayalım. Bence güzel oldu yani. Hırsızlar görmez. Şimdi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, on altı tane kum kafası. Yeter arkadaşlar.
Onu ödüm koptu arkadaşlar. Ciddi ciddi ödüm koptu. Kaç tane oldu ki? bir, iki, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi altı gidelim. Oldu değil mi? Bakacağız. Umarım arkadaşlar yani olmuştur da çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Tek aldım. Arkadaşlar. Heh, tamam. Ya. Hı. Onu okey. Bunları arkadaşlar pişireceğiz. Gidelim eve. Fırınımız var mı diye sorarsınız. Tabii ki de yok. Hemen biraz arkadaşlar ben sekiz tane taş kazıp geliyorum. Arkadaşlar geldim gelmesine de eşyalı madenlere bakın. Demir ve kömür buldum. Oley! Biraz şöyle arkadaşlar kıralım. Geldi. Bu da geldi. Evet, bu da geldi. Arkadaşlar çok mutluyum. Demir ve kömürler var. Biraz kıralım. Çok güzel bu arada. <clears throat> Yalnız arkadaşlar ben çıkmışım. Gelirken, ee, arkadaşlar gelirken biraz şey yapmış olabilirim. Hayvan kesmiş olabilirim. Ne yapayım arkadaşlar, çok acıkmıştım. Bu arada arkadaşlar yarın Kurban Bayramı. Yarın için Kurban Bayramı yaparız. Yani bu seride arkadaşlar yani yarın için Kurban Bayramı şeyi yaparız. Değil mi? Neyse. Arkadaşlar şimdi gelelim. Fırın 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 nerede? Lan biz sekiz tane taş kazacaktık ya. Oğlum biz ne ara geldik? Arkadaşlar ben sekiz tane taş kazıp hemen geliyorum. Arkadaşlar on altı tane taş toplamaya karar verdim ve iki fırın ve iki tane sandık yaptım. Gereksiz eşyalarımızı sandığa koyuyoruz. <clears throat> Neyse. Pişirmek için bir pardon.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Yaptık. Şimdi buraya da bir, iki, dur lan. Bir dakika. sekiz. Ha, bir tane koyduk mu şey oluyor. Okey. Şuradan iki tane demir koyalım. Şuraya da bir tane şeyden koyalım. Tamam. Okey. Bunlar pişiyor. Bunlar pişsin. İşte şunları şöyle yerleştirelim. Koyalım. Şimdi arkadaşlar şuraya koyalım. Ana lan ben videoyu durdurdum zannetmiştim. Neyse arkadaşlar. Ben de susmuşum. <clears throat> Arkadaşlar şöyle ben bunları bir alıp yerleştireyim. O zaman geliyorum. Arkadaşlar bu arada hazır şey yapmışken yemekleri pişirdim ve yemeklerimi de pişirdim bu arada. Yani evimiz arkadaşlar hazır. Yani arkadaşlar bu bölümü burada sonlandırıyorum. Hadi bay bay. Herkes kendine iyi baksın. Ben de uyuyayım. Sabah olsun öyle bitireyim. Arkadaşlar bir gece olmadı uyuyalım. Hı. Tamam arkadaşlar sabah oldu. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz.